Rüyada güneşi görmek, güneşin durumu, şekli, nerede ve nasıl doğup battığı ile ilgili olarak yorumlanır. Güneş yeryüzünde yaşamın ana kaynağı olması açısından hayatın devamlılığına, canlılığa işaret olduğu gibi rüyalarda da aynı şekilde tabir edilir. Rüyada görülen güneş bazen güç ve kuvvet sahibi bir kimseye, devleti yönetene, idareci bir eşe, bazen de acımasız zalim yöneticilere tabir edilir. Rüyada güneşi görmek, genel olarak aydınlık, güzel günlere, mutluluğa ve aksaksız giden hayata işaret sayılır. Güneş ile konuşmak, güneşe gitmek veya ona dokunduğunu görmek, yönetici kimseler ile münazara yapmaya, faydalı ilişkilere, bir görevde sorumluluk yüklenmeye tabir edilir. Bir kadının güneş doğurduğunu veya taşıdığını görmesi bekar ise evlilik, evli ise erkek çocuk ile tasavvur edilir. Rüyada batan güneş görmek. Rüyada güneşin doğudan parlak ve net görülerek doğduğunu, batarken de aynı şekilde battığı görülür ise, bu rüya, o ülke veya kent halkı için mutluluk, hayır, sefa, barış içinde bir hayata yorumlanır. Bazı yorumlara göre güneşin batması hayatının sonlarına yaklaşmakta olan kişiye veya üzüntüyle birlikte sevince işaret eder. Güneşin batıdan doğduğunun görülmesi ise olağanüstü gelişmelere yorulur. Rüyada yakan güneş görmek. Rüyada güneşin kavurucu sıcaklığı altında yandığını görmek iyi sayılmaz. Devlet ile ilgili bir musibete, zarar ve ziyana, zalimliğe, düşmanlığa, güçlü bir kişi tarafından hakkının yenmesine rivayet edilir. Rüyada evde güneş görmek. Rüyada güneşin evde olduğunu veya evde doğduğunu görmek, bekarlar için mutlu bir dünya evine girmeye, ailesi olanlar için ise mutluluklarının artarak devam edeceğine, hanede yaşanan hiçbir dert kalmayacağına, afiyette bir yaşantıya yorumlanır ve çok az kişiye nasip olan bir rüyadır.